Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Arkadaşlar şimdi bu hafta tabii Fed, gözler Fed'e çevrildi ister istemez. Önce A B D TÜFE verisi gelecek. Üfe verisi baz etkisi sebebiyle yaklaşık yetmiş baz puanlık bir düşüş yaşadı. Benzer bir düşüşün yedi yetmişlerden işte yedi otuzlara doğru TÜFE verisinde de baz etkisi sebebiyle bir düşüş bekliyorum ben açıkçası. Sonrasında açıklanacak olan Fed'in faiz oranının ise elli baz puan olmasını bekliyorum. Şimdi dönüp baktığımızda bir hafif gerginlik oluştu ama bu baz etkisi sebebiyle onu söyleyeyim arkadaşlar. Piyasa niyeyse beklentisi baz etkisinden daha fazla, yani bir beklenti içine girmiş TÜFE tarafında. Ama bunlar gündelik böyle hafif hareketler olabilir. Normalde korkulacak bir şey yok. Her şey hani, e, bizim öngördüğümüz şekilde ilerliyor. Borsalardaki Bitcoin arzına baktığımızda görece yatay, yani hep konuştuğumuz hikaye on yedi binin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Talebe baktığımızda yirmili seviyelerdeyiz. yirmi altıdan yirmi yediye doğru geldi. Opsiyon dağılımı bir tık daha putlarda bir artış var. Hani on üç on yedi bölgesinde bir derinleşme var. Ama hani bunun içinde şu önce bir on altı bin seviyesini aşmamız lazım. Ama kollara da baktığımızda işte bu on altı iki yüz elli lira falan yazılmış opsiyonları görüyoruz. Şimdi günlük bazda baktığımızda ise on yedinin altı zor gözüküyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, yarın için baktığımızda ise on altı seviyesinin altı şu aşamada zor ama buralara doğru bir gelme potansiyeli var. Ona da dikkat etmekte fayda var. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. ADA için arkadaşlar beş buçuk destek, altı on beş direnci. ALICE için yirmi iki altmış bir destek, yirmi beş direnç. A P E için arkadaşlar yetmiş üç nokta üç destek, seksen dört nokta altı direnci. ARPA için sıfır kırk sekiz destek, sıfır elli üç direnci. ATOM için arkadaşlar yüz yetmiş beş diren-, desteği, iki yüz direnci. Ee, AVAX'a geldiğimizde yüz yetmiş üç destek, iki yüz elli üç direnç. A X S için yüz on altı destek, yüz elli yedi direnç. BEL için arkadaşlar yedi on altı destek, dokuz on bir direnci. Bitcoin için üç yüz dört bin destek, yukarıda üç yüz yirmi dokuz bin direnci. C H Z için arkadaşlar iki kırk altı destek, üç sıfır beş direnç. C H Z ile de bitiyor. Durum bu. Yani küçük dalgalanmalar olabilir ama şu aşamada makro çerçeve yavaş yavaş artık bizi destekler noktaya doğru evrilecek. En azından o evrilme yoluna girdi arkadaşlar. Onu söylemekte fayda var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.